Hepinize kardeşim biraz şey arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biriktirdiğim kutuları açıyorum. Bir tane kupa yolunda bir tane büyük kutum var. Dört tane şurada büyük kutum var ve bir tane de normal savaş kutum var arkadaşlar. Bakalım neler gelecek. İnşallah güzel şeyler gelir yani.
Tabii inşallah gelirse.
Arkadaşlar ve ben şuraya da şey yazacağım. Şuraya ben şöyle yapıyorum. Şu içerik üretim destek kısmına kutu açacağım zaman şu an istediğim hangi karakteri istiyorsam onu yazıyorum. Şimdi ben bir Rico yazalım. 3 kere tıklayalım. Tamam, ben böyle yapıyorum çünkü. Bir daha gelmedi. Neyse. Heh, geldi. Ve şimdi çıkacağım. Ama şu girdi maviye dönsün. Neyse.
Tıklayınca geri dönüyor.
Dönmeyecek galiba. Neyse. Arkadaşlar şimdi açacağım. İlk önce kutudan başlayalım.
Geldi mi?
<clears throat>
Bir şey yazma. Bir şey. Ama büyük kutudan gelecek.
Gelmedi. Evet arkadaşlar, büyük kutudan bekliyorum.
Bu büyük kutudan gelecek.
Pardon, kusura bakmayın, internet sıkıntısı var. Heh, arkadaşlar
46 gel.
gelmiyor. İnanmıyorum ya, ilk bir tane büyük kutudan beklerdim. <clears throat> Ya ama gelmezse çıldırırım bu kupalarda.
Arkadaşlar daha kaç? Ben de çıldırırım.
Oha! Ya bu kupalarda nasıl gelmiyor? <laughs> Arkadaşlar bu kupalarda nasıl gelmez? Ne? Bir tane büyük kutu kaldı şurada. Ya var bu videoda karakter çıkacağı için mutluydum. Bir karakter yüzü görecektik bir videoda diye. Onda da vermedi. Ya geliyor. Arkadaşlar. O kadar kutudan gelmedi, bence güzel bir şey verecek değil mi? O kadar kutudan vermedi, bence güzel bir şey verecek. Çok heyecanlıyım.
Bastım.
Ya. Ha, tamam. Bari Jacky ver. Bari o kadar kutudan vermedin, Süper Ender ver bari.
Bastım, Jacky geldi.
Biraz daha bekleseydik belki efsanevi gelirdi. Arkadaşlar Jacky geldi. Onunla da yani
Bende Jacky bile yok. Daryl var. Süper Ender var bende.
Jacky yok mu sende?
Yok.
Arkadaşlar burada çok mutsuzum. Çok üzüldüm.
Abim bari bir 2-3 karakter gelsin.
Ama arkadaşlar ya <laughs> 5 büyük kutu bir tane savaş kutusundan da 652 kupada gelmez mi ya? Neyse, kaderimiz buymuş. Arkadaşlar bugün ilk kez bir videoda karakter yüzü gördük.
Yani.
Keşke iki tane görseydik ama olsun artık. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum. Kanala abone olun ve like atın. Eğlenceli.
Ben kendimi sevmiyorum.
<laughs> Kanalımızda eğlenceli Brawl Stars videoları atıyorum. Görüşürüz. Bu arada elmas çekilişleri de yapıyoruz. Elmas gönderiyorum bazı canlı yayınlarda. Evet.
Tamam da bana abim gönderdi gönderdi ya, adamlar saçmalıyor.
Evet, Supercell Ümeyra'ya bir karakter <laughs> vermedi. Ona hiç vermedi. Ama onun 4 tane vardı. Benim 5 tane. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Sizleri seviyoruz.
Kendimi sevmiyorum.
Sizleri seviyoruz.
Ben de kendimi sevmiyorum.
Neyse görüşürüz. Hümeyra konuşacak yoksa video boyunca.